Sevgili dostlar merhabalar. Kanalıma uzun süreden beri izleyenler için biliyorlar takipçilerim. Ben hep meslek alanındaki videoları çekiyorum. Özellikle soybağı ile vatandaşlık konusu bizim ofisimizin uzmanlık konusu. Ben de Balkan ülkelerinde Bulgaristan'da doğmuş bir kişi olarak bu konuda uzmanlaştım. Ve bu konuda videolar çekiyorum ve takipçilerim bu konuda bilgilendirmeye çalışıyorum ve beni bu konuda izliyorlar. Ancak yeni bir uzun süreden beri düşündüğüm bir projeyi başlatmak istiyorum. Bu proje şöyle: kendi alanında değer yaratan kişilerle video çekmek. Şimdi özellikle Balkan ülkeleri kökenli kişilerle bu videoları çekmek istiyorum. Ama bunun dışında da kendi alanında bir değer yaratan, hayatları boyunca belli amaçlar için çalışan kişilerin hayatlarını ve ne yaptıklarını size anlatmak istiyorum. Çünkü bu kişiler çok medyatik değil. Fakat hakikaten kendi alanlarında çalışan, uğraşan ve hep daha ileriye, hayatı daha ileriye, kendi hayatlarını, ailesinin hayatlarını daha ileriye götürmek için uğraşan kişiler. Hani bunların da bir şekilde anlatılması gerektiğini düşünüyorum. Bu nedenle ikiye ayırdığım bir mesleki videolarım olacak. Onlara devam edeceğim. Aynı zamanda kendi alanında değer yaratan kişileri anlatan videolarım olacak. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı bana yollarsınız ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim. Teşekkürler.